Hayırlı günler kardeşlerim. Allahu Teala'nın insanı nasıl yarattığını ve yarattıktan sonra iblisin secde etmeyip insanlara karşı düşman olmasını sizlere ayetlerle açıklayacağım. Bu ayetler Hicr suresi 24 ve 43. ayetler arasında geçiyor. 2 dakikalık bir konuşma. Önce Allahu Teala şöyle sesleniyor meleklere ve oradaki bulunanlara. Yemin olsun ki biz içinizden önce gelenleri de biliriz, sonra gelecek olanları da biliriz. Gerçekten Rabbin işte o onları diriltip toplayacaktır. O kesinlikle işi sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunan her şeyi bilendir. Yemin olsun ki biz insanı pişmiş çamurdan, şekillenmiş kara topraktan yarattık. Cinleri daha önce zehirli ateşten yaratmıştık. Bir zamanlar Rabbim meleklere ben pişmiş çamurdan, şekillenmiş kara topraktan bir insan yaratacağım demişti. Onu biçimlendirip bir düzene koyduğumda, ona ruhumdan da üflediğimde derhal ona secde edin. İblisin dışında meleklerin tümü hep birlikte secde ettiler. O secde edenlerle birlikte olmaktan kaçındı. Allah da ona, ey iblis, sen niçin secde edenlerle birlikte olmadın dedi. Ben pişmiş çamurdan, şekillenmiş kara topraktan yarattığın insana secde edecek değilim dedi. Çık oradan, şüphesiz sen kovulmuş bulunuyorsun dedi. Bu lanet ceza gününe kadar senin üzerinde olacaktır. Yani ceza günü cennet ve cehennemin kıyametin koptuktan sonra ahiret zamanı işte cennet ve cehenneme girilme olayı ceza o güne kadar müddet veriyor. <clears throat> Rabbim diyor şeytan, öyleyse bana onların diriltilecekleri güne kadar süre ver dedi. Haydi sen o belirlenen zamana kadar süre verilenlerdensin dedi. Rabbim beni azdırmana karşılık yemin olsun ki yeryüzünde ben onlara kötülükleri süsleyeceğim, onların hepsini azdıracağım dedi. Ancak içlerindeki ihlaslı kulların hariç, bunu şeytan diyor. İnşallah ihlaslı kul olmak nasip olur. Biraz zor görünüyor çünkü Dünya hayatı, nefis ve şeytan. Bazı şeyler nefistendir, bazı şeyler şeytandandır. Allah'ım ıslah eylesin diyelim bizleri ve günah işleyen tüm kardeşlerimizi. Ve burada ihlaslı kullar diyor, şeytanın bizzat kendisi ve şeytan sadece insana karşı çıkmış. Yani bu da ne demek oluyor? Kibirlenmiş. Ben ondan daha üstünüm demeye çalışmış. Ve böylece Allahu Teala onu lanetlemiştir ve kıyametin kopacağı ahiret gününe kadar, ödül gününe kadar diyelim, ceza ve ödül gününe kadar ona süre tanımıştır. O da vazifesini yapıyor ve bir an olsun vazgeçmiyor. Ne kadar olumsuzluk olursa olsun vazgeçmiyor. Bir an, bir saniye bekliyor insanı şaşırtabilmek için. Bu tuzağa düşmeyelim kardeşlerim inşallah. Devam ediyoruz. Kendime söz veriyorum ki bu dosdoğru yoldur dedi. Gerçek şu ki sana uyan azgınların dışında kullarımın üzerinde senin bir gücün kuvvetin yoktur. Yani ihlaslı kullarında herhangi bir gücü etkisi yok şeytanın. Elbette diyor Allahu Teala bunların hepsinin varacakları yer cehennemdir. Cehennemin diyor burada Allahu Teala onun 7 kapısı vardır. Her kapısı için onlardan belirli bir grup ayırmıştır. Elbette mutakiler yani ihlaslı olanlar için de diyor Allahu Teala onlar da cennetler ve pınarlar içinde olacaktır. Ve burada görüyorsunuz 44'te cehennemden haber veriyor. 45'te de iyi insanlardan cennete gireceklerden haber veriyor Allahu Teala. Cennetinde 8 kapısı vardır kardeşlerim. Bugünlük böyle bir kısa videomuz olsun inşallah. Ve bu okumuş olduklarım düşünün daha dünya belki de yaratılmamış, insanlar dünyaya gelmemiş ve Kur'an-ı Kerim bize çok eskiyi haber veriyor. Öyle mucizevi bir kitap. Hem şimdiki zamanı hem de kıyametten sonra, yani kıyamet kopmuş, cehenneme gidilmiş, cennete gidilmiş, oradaki insanlardan da Rabbimiz bize haberdar ediyor. Zaten ondan sonrası da sır perdesi kalkacak. Neler yaşandığını birebir cennettekiler de cehennemdekiler de görecektir. Ve buradan şunu anlıyoruz. Allahu Teala Rabbul Alemin bir yaratmış olduğu grup var. Melekler, cinler vesaire. Yani hemen yanında mı? Onlar onları görebiliyor mu? Bir meclis var yani kurmuştur. Ve bu mecliste bir tek Allahu Teala'nın emrine uymayan şeytan olmuştur. Kafirlerden olmuştur. Ve diğer rivayetlere göre de şeytan o zamana kadar iblis Allahu Teala'nın diyelim ki vazifelendirdiği, görev verdiği ve bunları başarıyla fazlasıyla yaptığı biriymiş. Doğrusunu Rabbimiz bilir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Hoşça kalın.